Merhaba arkadaşlar, bugün size network marketing hakkında çok çarpıcı bir konuya değinmek istiyorum. Network marketing dolandırıcılığı diye birçok soru geliyor ve internet alanlarında da çok, internet ülkelerinde çok araştırma yapılıyor bu konuda. Bu konuya çok net bir açıklık getireceğim. Evet, bu bir sektör, bu bir alan, bu bir ticari alan. Dolayısıyla her ticari alanın bir dolandırıcılığı ya da bir olumsuz yönü vardır mutlaka. Eğer insanlar doğru kullanırsa doğru sonuç alır ve dolayısıyla doğru bir iş olmuş olur. İnsanlar yanlış kullanırsa yanlış bir iş olmuş olur. Peki dolandırıcı bir firmayla gerçek bir firma arasında nasıl bir fark var? Aslında çok basit bir fark var. Şimdi söylüyorum. Bir, piyasada en az 5 yıl olmalı. İki, ürünleri kaliteli olmalı ve ürün kendi değerinde satılıyor olmalı. Ürün işe yarıyor olmalı. Üç, kurumsal bir firma olmalı. Uluslararası bir firma olabilir ve yani tarihsel geçmişine bakılması lazım. Dört, kesinlikle Ponzi ve buna benzeri piramit sistem olmamalı. Yani tamamen ticaret üzerine kurulmuş olmalı. Piramit sistemle diğer sistemler arasındaki farkı çok kısa ve net bir şekilde söyleyeceğim size. Şimdi çiziyorum. Piramit sistemde şöyle düşünün. Şurada bir kişi var. Şu alttakiler hiçbir zaman bu kişiyi geçemez. Ne yaparlarsa yapsınlar. Dolayısıyla bu sistem hem birçok devlette yasak hem de kesinlikle ve kesinlikle uzak durulması gereken bir sistem. Aslında gerçek network marketing nedir biliyor musunuz? Şöyle, siz sponsorsunuz, altınızda distribütörleriniz var, istediğiniz kadar yan hatlar açıyorsunuz, onlar da istediği kadar hatlar açıyor. Yatayda sınırsız büyüme hakkı veriyor, düşeyde sınırsız büyüme hakkı veriyor ve şuradaki bir kişi sizi geçebilir, buradaki bir kişi sizi geçebilir. Zaten adil bir ticari model de böyledir, böyle olması gerekir. Eğer bu adam sizi geçemiyorsa, çok emek harcıyorsa, siz bu kişinin emeği üzerine oturuyorsanız bu tabii ki yanlış bir sistemdir. Bu kesinlikle olmaması gereken bir sistemdir. Buna özellikle çok dikkat etmemiz lazım. Son dönemlerde Türkiye'de maalesef bu harika sistemin çok ne bileyim sıkıntılı, çok problemli. Bu sistemi kullanarak bazı şirketler kısa vadede zengin olup kurgu yapıp ortadan kaybolmak gibi bir planları var. Bu tarz sistemlere çok dikkat edin ve uzak durun. Her sistemi yanlış kullanıldığı gibi bu sistemi de yanlış kullananlar var. Şuna bakmanız lazım. Yatayda büyüyebiliyor mu? Düşeyde büyüyebiliyor mu? Ürün kaliteli mi? Şirketin bir tarihçesi var mı? Görüşmek üzere.